Go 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 go.
Hadi geç. Hadi.
Ya.
Ya şimdi bak, Dereli pazarındaki bitti danayla bu dananın şeyi bir olur mu?
Değil de e, onlar da beş altı bin lira ama şey Ahmet. Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Aç.
seksen iki sen bu danana.
Bunların parasını ne zaman alacağım? Allah Allah. seksen deyip seksen tuttuğun yerden koparma ya.
Ya seksen be.
Ne gün bırakayım ne seksenden aşağı ineyim, ne yapacağım?
Yedi buçuk yapın, yedi buçuk.
Benim aklımdaki fiyat e, yetmiş beş verdim beş taneye. İki buçuk daha veresim vardı yani. Ahmet verse alacaktım. Bu işler kısmet meselesi. Belki de anlaşırız, hiç belli olmaz. Hayırlı olsun canım.
Aralığın on beşi seksen ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, hayırlı. Paranın hayrını görsün.
Hayırlı uğurlu olsun. Danaları çözelim. Abi arabayı alalım.
Az dur, ben ip al.
Ha ip getirin.
Al sen. Bu mala bir dahaki seneye zincir göreceğim. Zincir alacaksın. Danalara böyle daha bu, bu.
Ee, Kocaeli Üniversitesi'nden e, bu sene mezun oldum. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü mezunuyum. Ee, iki bin dokuzdan beridir hayvancılıkla uğraşıyoruz. Üniversite bittikten sonra artık hayvancılığa başlayalım dedik. Biz de bu işe girişelim dedik. Ya, üniversiteyi ben e, Giresun'dan biraz çıkayım, arkadaş çevresine edinmek için yaptım yani. Çünkü üniversite aslında daha çok arkadaş için yapılır. Yani şu anki üniversiteler zaten belli. Genel konu var. Slayttan oku oku geç, sınava gir, çık. Sonrası ne olacağı meçhul. Ama daha çok ben arkadaş, yani arkadaşlık ilişkilerimi geliştirmek için gittim. Yani sadece Giresun'da arkadaşım olacağına Türkiye'nin her yerinden arkadaşım olsun diye gittim. Yani sağ olsun onlar da her hafta ararlar, sorarlar nasılsın, iyi misin? O şekilde hala ilişkilerimizi sürdürürüz yani. Hayatı kazanmak için üniversite okumak şart değil. Yani hayallerinin peşinden gitsinler. Yani benim hayalim ya dediğim gibi hayvancılıkla uğraşmak. Yani ben bu işi seviyorum. Bu işi severek yapıyorum. Ne dedim? Başarı. Benim için başarı çok önemli. Gün gelecek inşallah yani yapabilirsem Türkiye'nin en büyük sığır yani besi sığırcılığı mandırasını açmak isterim. Ha, genç arkadaşlarıma da söylemek istediğim şey şu. Hayallerinin peşinden gitsinler. Yani e, kimi insana göre masa başı iş gayet şey gelir, uygun gelir. Kimine göre yani ben şu an burada yaşıyorum, bana çok uygun geliyor. Yani genç arkadaşlarıma söyleyeceğim tek şey bu. Hayvancılık yapmak istiyorum. Çünkü şu zamanda birçok kişi hayvancılıktan vazgeçti. Yani gerek yem fiyatları olsun, gerek hayvanlara pek bir faydası olmayan bir saman bile üç bin lira olmuş. Yemin çuvalı az önce dediğim gibi üç yüz elli üç yüz yetmiş arasında değişiyor. Bunlar insanları çok yordu. Hayvancılık o yüzden biraz düşmeye başladı ki o yüzden de hayvancılıkta et fiyatları da arttı. Hayvancılık Türkiye'nin tek gelir kaynağı. Yani şöyle söyleyeyim, zahmetsiz, kolay yapılabilecek bir iş aslında. Sadece büyükbaşla uğraşıyoruz. Küçükbaşı ben sevmiyorum pek. <laughs> Aslında özellikle bu yaylada hayvancılık zor değil. Yani çünkü e, aşağıda olsa, yani Giresun'da olsa durmadan içine gireceksin, yedireceksin, temizleyeceksin, suyunu vereceksin. Ama burada sadece sabahleyin sağımını yapıyoruz. Sonra dışarı salıyoruz. O şekilde. Çünkü hayvanlarımız e, merada otluyor. Otladıktan sonra tabii işte sütünden peynir, yağ, işte çökelek yapıyoruz. Bunları satıyoruz. Buradan karımız var. Uyandığımda iki bardak çay içerim. Sonra ahıra, ahıra gireriz. Hayvanların bir kısmına yem veriyoruz. Onların yemini verdikten sonra sağım işleme, işlemine geçiyoruz. Sağımdan sonra artık dışarı atıyoruz. Dışarı attıktan sonra ahırda kalan o hayvanların gübrelerini temizliyoruz. Gübreler temizledikten sonra tavuklarımızı salıyoruz dışarı. Sonra boştayız yani. Akşam da yine aynı şekilde hayvanlar geliyor. Hayvanları bağla, azıcık yem ver, sağ. Sonra tamam. Bitti, gün bitti yani.